Size selamlar arkadaşlar, ben Melih. Bugün Melon VPN'den Supercell'in yeni oyunu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Çok zor bir yüklenme şeyi yok. Daha ben de sizle beraber yükselteceğim, yükleyeceğim. Easy biraz yüklemesi. Zor değil. Connect'e basıyorsunuz. Sonra değiştire buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Japonya, India derken bayağı bir aşağı inmeniz lazım. Norveç'e bağlayın. Bağlanma süreçlerinden falan geçecek. Size 30 saniyelik bir reklam gelecek. Ondan sonra şey olacak. Bu kadar yeter mi? Tabii ki de yetmez arkadaşlar. Sonra girelim. Böyle Play Store'un bilgilerine giriyorsunuz. Hatta Clash Quest orada var. Play Store uygulama bilgileri diyorsunuz siz. Depolama. Veriyi sil. Veriyi sile basıyorsunuz siz arkadaşlar. Ondan sonra zaten biraz bekliyorsunuz. Olmazsa da hesap değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Çıkalım. Şuradan hesap değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hesabı görmeyin diye yaptım. Clash Royale yazıyoruz. Sonra Clash Royale veya Brawl Stars işte. Da Supercell tarafından sunulan diğer uygulamalar yazıyoruz. Niye olmadı? Bekleyin arkadaşlar. Diğer hesaba geçeyim. Diğer hesaba geçtim arkadaşlar. Burayı yazıyoruz bu sefer. Clash Conquest arkadaşlar. İlk birinci. Bilmem. Oho. Ne hesap kurulumunu tamamla aga. Lan ne kodu lan, ne kodu? Atla lan buraları. Yükleniyor arkadaşlar, yükleniyor. Uygulamalarınıza herhangi bir kötü bir şey olmayacak arkadaşlar. Bir şey olmayacak uygulamalarınıza. Uygulamalarınızla devam edebileceksiniz gene. Abartılı yani bir şey yok kötü. Brawl Stars örnek veriyorum. Telefonunuza herhangi bir zarar vermez. Yani böyle kötü bir şey yok yani. Urfalılar. Urfalı değilim ama gel. O bunlar vs atmış. Kim kazandı acaba, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, 5 like gelirse diğer oyuna çıkacak. Onun da videosunu atalım. Dur lan, ne videoyu bitiriyoruz? Supercell'in yeni oyununda da oynayan kişi en az kişilerden biri olmuyor. Oh. Olmak istiyorum arkadaşlar. Arkada kavga var. Hiç.
Bir oyuna bakalım. Güzel bu oyun ya. Bilmiyorum. Daha çok zaten Wizard güzel. Yakında bize de gelecek inşallah. Herhangi bir dert olmazsa. O kadar çok süper şeyin yerini alabileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum ya. Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Ben şimdi şey yapmayayım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Video çöp olmasını istemiyorum. O kadar emek. Görüşmek üzere. Bay bay.